Merhaba, benim adım Özge Nur Çetin. Samsun Çarşamba Gazi Osman Paşa Ortaokulu öğrencisiyim. Teknofest Eğitim Teknolojileri Yarışması kategorisinde hazırladığımız projenin adı Benim Çalışma Masam. Takım adımız GOP54. Projemizin özeti, bedensel engelli öğrencilerin birçoğunun evinde ders çalışmak için uygun ortam bulunmamaktadır. Bu durum öğrencilerin okuldaki başarılarını olumsuz yönde etkilemektedir. Bu proje öncelikle bedensel engelli öğrencilere rahat bir çalışma ortamı sağlamak fikrinden yola çıkılarak oluşturulmuştur. Çözüm ürettiği sorun ihtiyaç. Bedensel engelinden dolayı ev ve evde uygun çalışma ortamı bulunmadığından derste istediği başarıyı elde edemeyen, ders çalışmaktan hoşlanmayan öğrenciler için pratik ve mümkün olduğunca kullanışlı bir çalışma masası olacaktır. Uygun çalışma ortamı sağlandığında öğrencilerin okul başarısında artış olabilir. Öğrenci ders çalışmayı ve kitap okumayı daha zevkli bir hale getirmek için istek duyabilir. Özellikle bedensel öğrencilerin için rahat bir çalışma ortamı sağlanarak okul başarısında artışına katkıda bulunmak. Hedef kitle, eğitim çağında bedensel engeli olan ya da olmayan tüm öğrenciler. Kullanılacak yöntem, her öğrencinin evinde kendine ait bir odası ve çalışma masasının olmaması gibi bir durum söz konusu olmayacağı için mümkün olan en uygun şekilde ve ortamda öğrencinin ders çalışması düşünülmüştür. Bununla birlikte öğrencilerin kitap okuma alışkanlığının kazanılmasında ve devamının sağlanmasında da bu masanın faydalı olabileceği fikrinden yola çıkılmıştır. Sunta malzemeden çalışma zemininin eğitimli ve tekerlekli bir masa yapılarak üzerine masa lambası, hesap makinesi ve bardak tutacağı yapıştırıldı. Bedensel engelli öğrencilerin rahat kullanabilecekleri bir çalışma masası ortaya çıkarıldı.